Başla. Elini böyle yap. Şuraya doğru şöyle. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Medine ateş çıkarıyor. Tamam kalk. Bir şuraya gel ya.
Ya ne var ya?
Rüzgar sesi yapabiliyor mu? Hadi beni.
Velet videosu.
İtikle beni bak.
Sensin velet.
Velet videosu.
Hadi beni itikle.
Velet videosu.
Bir daha. Sizi yakıyorum.
Allah kahretsin, Erdal ve Beyza geliyor.
Ha. Ateş. Dur lan. Sen bittin bak bak. Tamam tamam bırak.
Ne yapıyorsun lan?